Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte Furkan ile Clash Royale videosuyla karşınızdayım. Hoş geldin Furkan.
Hoş bulduk Ahmet.
Biraz sesli konuş.
Hoş geldin. Hoş bulduk Ahmet.
Arkadaşlar bu adam madenci açıldı, efsanevi sandıktan çıktı. Şu an 3 tane efsane oldu.
Oğlum efsanevi sandıktan efsanevi çıkar.
Efsanevi sandıktan çıktığını söylüyor.
Tamam.
Klanımıza katılmayı unutmayın.
Show team.
Ben söylemedim olur. Video like atıp abone olmayı unutmayın. 5 like beklerim. Hangisini atsam?
Kanki elit barbara at. At gitsin. O madenciyi oraya atmayıp da şuraya atsaydın iyi olurdu.
Sen bir dur. Savunma gibi. Aha. Arkadaşlar video like atın. Abone ol tuşuna da basmayı unutmayın.
Ahmet benim
Abone ol tuşuna basınca zil butonu çıkacak. Ona da basıp benim bildirimlerimden haber olabilirsiniz.
yani videolarından haberdar olabilirsiniz.
Yorum atmayı da unutmayın. Gözümden kaçan bir şey varsa hemen onu da yorumlara yazabilirsiniz.
Ahmet bence elit barbarları savunma olarak kullan.
Aha. Onların saldırısı çok iyi. Ben saldırı olarak kullanıyorum.
O da olur. Yani hem saldırı hem de defans bence iyi.
Bak binici salacak. İşte binici salacak. Ben ne dediysem hep o oluyor.
Bence de.
Binici salacak.
Kalmadı dev iskelet.
Salmadı.
Ahmet onu hemen aynen.
O Jeho alır ya.
Joho bence. Yok kanki oraya bir elektrik lazım.
Jeho saldırıda çok iyi.
Şu büyücünün üstüne elektrik.
Bunu salak aga.
O da olur. Al işte.
Ya ben şöyle bir şey.
Ahmet
Tamam. Oha madenci aldı zaten.
yok la.
Aldı. Valkür salacağım. Çünkü
6. Güzel.
aha troll. Lan o bize troll attı.
Yok la yok.
<laughs> Şöyle şunu salalım.
Madenci olaydı çok iyi olurdu var ya, şuraya atardık kenara. Ahmet sadece kule istedi.
Ne olur ne olmaz attım. Madenciyi ben genelde arkadaşlar böyle savunmalara salarım.
Ahmet bir neredeyse çok nadir var ya savunma salıyorlar. Sen o nadirlerden birisisin. Çok nadir. Hop troll. Yok la trole gelmedi. <laughs>
Aga ne yapacağım aga, bir şey yok aga, yandık aga.
Aha zehir.
Panzehiri. <laughs> Hadi patla diyeceğim. Of ben niye o valkür saldım?
Of.
Ahmet. Bence oraya bir ateş topu lazım.
Büyücü roket atar gibi tır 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 tır. Ateş topu ilgilenmez öyle. Ateş topunu aha.
Hadi be. Ahmet o adam önde.
Hay ben böyle işin.
Alır alır. Felaket güçlü. Ahmet bence sen atıcıyla felaketi değiştir.
Oğlum atıcı benim yer şey olarak iyi la, savunma olarak.
O da güçlü. Bence Valkür diyeceğim. Cehennem de olur ama.
Valkür. Cehennemle mi değiştireyim?
Ha, cehennemle felaket.
Oğlum ben bak benim deste iyi. Şu yüzden diyorum. Cehennem öyle bir saldırıyor ki. Kuleyi alıyor yani.
Ateş destesi değil mi?
Ateş destesi. Ana.
Diyebiliriz.
Hem elektrik yok. Kazma kürek bizimkiler belli değil.
Aynen.
Hadi hayır.
Karışık karışık destesi.
Hayır dedim ya. Adı Çince anlayamadım. Tebrik ediyorum.
<laughs> Carttı.
Okul anlamaz.
Biliyorum.
Oo.
O zaman halu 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 de.
Hiç komik değil.
Değil evet.
Arkadaşlar ne yerine şunu kullanayım, yorumlarda yazın. Felaket.
Aynen felaket hem defans için iyi hem de iyi de saldırıyor yani.
Saldırım cehennem gibi, cehennemle aynı.
Aynen.
Cehennem kulesi cehenneme göre. Çok sessiz konuştum.
Of golem var Ahmet. Hem de ikinci seviye ama
Golem sünnet edildi. Bir de golem.
ikilisinde.
<laughs>
Golem doğurdu bence.
<laughs> Golem doğurdu. <laughs> Tövbe tövbe.
Ya da içindeki besinler fışkırdı.
Onun besin neyse anlamadım. Kafalarda soru işareti. Onun besini ne?
Hı. Ahmet bence o kanki taş yiyor.
Doğru la.
<laughs> Lan.
Ya of, bizim madenci bir gelemedi kış. Kaldı diyeceğim çıktı.
Da 6'da evet.
Hadi Valkür, hadi Valkür, hadi, hadi.
Valkür 6. seviye iyi.
Adamsın Valkür. Karısın Valkür. <laughs> Çok saçma bir kelime oldu.
Elit barbar. Of 9. 9'a çıkartmışsın Ahmet elitleri.
Çıkıldı ki. <laughs>
Oğlum benim hatırladığım 7'ydi la.
7 olabilirdi, 9 olabilirdi, 15 olabilir. 15 yok ki.
Hoppa. 15 yok.
Aga ben şunu bir atsam.
O elit barbar destansı değil mi?
Elit barbar sıradan.
Sıradansa kanki o zaman 11.
12, 13.
Aynen 13 13.
Enderler.
Enderler 11.
Ana! Hiç vuramadılar la.
Oğlum atıcı alır.
Lan aga böyle bir şey yok. Aha boku yedik, aha boku yedik, aha.
Neyse kanki 20 can kaldı, 20 can kaldı ama. Ahmet şunu at, şunu at. Çarpma. Çarpma olur. Çarpma. Ahmet kule gitti. Ateş Ahmet bir tane şey at, ateş topu gelsin de şunu alak. Şu kuleyi alak.
Aga çok telaşa kapıldım ya.
Ateşe at ya. Ateşe attım.
Arkadaşlar telefon çalıyor, üzgünüm.
Kanki bitti.
Arkadaşlar tamam. Telefon ablamındı. O yüzden özür dilerim.
Neyse bir saliseden bir şey olmaz. Kuleyi ateş topuyla aldık bu arada. Oğlum bir onun kulesinin canına bak, bizim kuleye bak. Madenci saldırmış. Şu ana kule var ya, ana kuleyi canlandırmasaydık iyiydi.
O zaman yenilmiştik şu an. Arkadaş biz bununla beraber kaldık. Diyeceğim ama yendik. Yendik.
Bence de. Oraya bir combo yapan diyecektim, aldık.
Aferin sana cehennem. Cehennem için like beklerim arkadaşlar.
Aynen. 5 like ya da 5 like. 5 like'ı geçerse artık 2 video mu gelir? Bir video mu gelir onu ben bilmem. Ahmet param bayağı varmış la.
Ben para biriktiriyorum. 40 bin lira çıktıydı. Destan sandık açtım. Bir iyi bir şey de çıkmadı. Atıcı açıldı. 3 seviye yaptım.
İyi. Kaç tane çıktı?
Benim için at. Atıcı 2'ye bastıydım. Marketten aldım yarısını. 10 bin lira marketten aldım 3'e basmak için. Para işe de yaramıyor. Göre de yaramıyor. Harcadım gitti.
Yarıyor Ahmet bence ya.
Ben marketten alırım genelde bir şey. Şimdi açılışı madenciyle bir yapalım.
Ama şu paralarla şey alınmıyor mu la sandık?
Yok, sade markete gelirse destan sandık geliyor. Onları alabiliyor.
Ha. Bence destansı da iyi kanki.
Ay doğru, efsane bir sandık olsun onun yerine daha iyi.
Oğlum efsane 500 la.
Paralı olsa çok iyi. Arkadaşlar paralı 20.000 TL'ye 20.000 TL'ye şey olsa neydi adı neydi? Efsanevi sandık alırım yani. Bildiğini alırım.
20.000. Ne? Altın mı?
Elmas elmas.
Oğlum oho.
Elmas diyorum oğlum ya. Elmasa da taktım kafayı. Neydi? Efsanevi. Olsa keşke. Olsa çıkardı aga.
Ahmet sen böyle mesela saat tam 4.30'da böyle bir saniyelik efsanevi sandık gelse bedavadan da değil bir elmasa.
Evet.
Sen o saate kadar uyanık durur muydun? Böyle ondan da gece cadısı fırlıyor.
Aga. Ben fazla gece cadısını sevmem. Onu söyleyeyim arkadaşlar.
Gece cadısı Ahmet klon çıkarsa sen fena yaparsın.
Klon var ki bende.
İşte çıksın bence.
Ne çıktı?
Gece cadısı yarasalar fena vuruyor.
Bende yarasalar kendisi var.
Tamam gece cadısı da o.
Aa, gece cadısı havaya vursa çok iyi olacak.
Peki Mega Şövalye?
Oo, Hilal'de oha oğlum. Gece gündüz beklerim lan.
Ben programda var ya Mega Şövalye'yi ikinci 3 3'ü 4'e yükseltiliyordu. Benimkisi 3'tü.
Aga ben max yaptıydım Hilal'i yüklediğimde. Şuraya atalım.
Oğlum efsanevileri kaç yükseltiyorduk ya?
Efsaneler 5.
5 aynen 5. Destansılar şey değil mi? 8.
Evet 8.
Unutmuşum. Ta 1,5 ay önce öğrendiydim.
Sen neyi unutmadın ki? Ya iyi ki bir saldık değil mi? İyi ki bir saldık. Hay ben böyle işin. Arkadaşlar fark ettiyseniz bir yenildik bir yendik. Bir yenildik bir yendik.
Aynen. Yok lan. Bir yendik bir yenildik.
Bir yenildik yendik. Bunları yenileceğiz. Belli. Mini Pekka olmasa işi kızıştırdı ya.
Aynen mini Pekka. Yani bir Pekka destesi yapalım bence biz. Ama ağır olur. Neyse.
Hayır. Haydi.
Bravo.
Teşekkürler diyelim. Hadi Zetebet bir şey.
Oğlum var ya ben şurayı çizdirdim. Çok.
Sessiz. Aga biz onu konuşmayacağız burada. Sana davet et.
Ahmet Aga.
Yok ya. Efendim.
Oğlum Ahmet Aga der gibi oldu. Bence desteği değiştirelim.
Abi ben bu efsanevileri, atıcıyı, hele Valkyrie, hele bunu, hele bunu hiç bırakmam.
Tam kanki onları falan şimdi seviyorsun da bence iskelet destesi yapabiliriz bak güçlü.
Ama bunları hiç bırakmam.
Onlar tam onlar kalsın da. Onlar hepsi.
Furkan destesini bir ayarlasın ona göre.
Şimdi iskelet destesi yapacağım Ahmet.
Bir dakika. Buraya yap.
Bak ben tam zaten şunlar iskelet için iyi. Şunu bir çıkartacağız. Onun yerine şunu dur ne yapıyorum lan? Kullan diyeceğiz. Buraya alalım. Sonrasından buradan.
Bir dakika bir ver. Arkadaşlar Furkan şu an bu kadarını gösterdi. Video 5 like gelirse bu desteği göstereceğiz. Ve kapat. Güle güle. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Like atıp abone olmayı da unutmayın.